Merhabalar. Ankara Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu Yozgat Bulvarı, Etlik Caddesi, Bentderesi Caddesi arası otobüs yolu düzenleme uygulama projeleri hizmet alımı işi için toplanmış bulunmaktayız. İhalemizin ikinci oturumunu yapmaktayız. üç adet firmaya son teklifleri için davetiye gönderilmiş olup üç adet firma davetimize cevap verip teklifini sunmuştur. Öncelikle işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. iki milyon iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. Birinci firmanın teklifi Orion Müşavirlik, Mühendislik ve Proje Limited Şirketi. Son teklifi bir milyon dokuz yüz bin Türk Lirası. İkinci firma Zemar Teknik Müşavirlik Mühendislik Anonim Şirketi bir milyon sekiz yüz on Türk Lirası. Üçüncü firma Z T M Proje ve Mühendislik Anonim Şirketi bir milyon sekiz yüz seksen bin Türk Lirası. Sonuçlar EKAP üzerinden tebliğ edilecektir. Katılımlar için teşekkür ederiz.